Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere indekslerden bahsetmeye çalışacağım. İndeksleri ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Videoyu ileriye sarmanızı önermem. Gerçekten ayrıntılı bir şekilde bir indekse dair indeks atılırken neler oluyor, indeks neden atılır, indeks atarken nelere dikkat etmeliyiz, İndeksi default değerlerde atmak yerine işte fill faktörler vermek, file gruplarını değiştirmek, clustered index nasıl atılır, column store index, pardon, row store index, column store indeksler nasıl atılır, clustered index neden gereklidir, non-clustered indeksler nasıl atılır, include neden verilir, işte rebuilding, reorganize neden yapılır. Hani bunlardan bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar, şöyle bir tablom var. Tablo 1 diye ve içinde sadece bir indeksim var. O da zaten clustered index. Şimdi clustered indeksteki mantık şudur arkadaşlar. Şöyle bir açayım. Şimdi bakın, bir clustered index var, bir de clustered column store index var. Arkadaşlar, bir tabloda sadece bir tane clustered index olabilir. Birden fazla clustered index atamazsınız. Yani şu an burada gördüğünüz gibi ben burada clustered index attığım için clustered column store index atamam. Yani atmaya kalktığımda, yani deneyeyim, direkt zaten hata verecektir. Hatanın sebebi de zaten içinde indeks olduğunu zaten you can more than clustered index diyor. Birden fazla yapamazsın. Sen bunu drop exist on dersen onu kaldırır ve column store index atar. Yani şimdi bir tabloda bir tane clustered index olur. Peki sebebi ne? Neden birden fazla non-clustered olurken bir tane clustered index oluyor? Arkadaşlar, clustered index verinin asıl tutulduğu yerdir. Yani veri gerçekten clustered indekslerin içinde tutulur. Non-clustered indeksler ise bundan türeyenlerdir. Yani onları baz alarak türer. Onların üzerinde o gruplarda türer yani o file'lardan türer. Bu yüzden clustered index. Mesela örnek, siz çok büyük milyarlık bir tabloda non-clustered indeksi sağ tıklayıp sil diyebilirsiniz ve oluşturması daha basit sürer. Daha hızlı sürer. Ama clustered indeksi aynı şekilde direkt silemezsiniz. Çünkü clustered index verinin asıl tutulduğu yer olduğu için o verilerin hepsini tekrardan default tablolara çekmesi gerekir. Bu yüzden clustered indeksleri hemen silemezsiniz. Zaten clustered indeksler rebuilding ederken ya da reorganize ederken daha geç yapıldığını fark edersiniz. Çünkü asıl verinin tutulduğu yerdir. Referans alınacak bir yer yoktur. Bu yüzden clustered indekslerde mantığı budur arkadaşlar. Şimdi clustered index neden atarız? Clustered index olabildiği kadar bir tablodaki identity, hani tekil olduğunu göstermek için genelde biz clustered index atarız arkadaşlar. Yani primary key mantığıyla. Neden? Çünkü bir tabloyu genelde o primary key yapmazsanız, örnek veriyorum, siz yarın bir update çekme işlemi yaptığınızda Birden fazla tabloda şey yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir tablonuz var, ismi sadece adı ve soyadı olan bir tablo olduğunu düşünün. Ya da sadece adı, bak mesela şurada düşünün. Şimdi siz sallıyorum. Burada aynı değerden olan iki tane Ramazan işte 0.78 olanlardan düşünün. Bu iki değerin aynı olduğunu düşünün. Sen sadece şunu değiştirmek istiyorsun. Bunun için normalde ID'si 7 deyip değiştirebilirdin ama bu kez bunu bulman için ikisi birden değişecek vesaire vesaire. O yüzden hani düz mantık anlatayım dedim. Biraz daha hani aha örnek veriyorum. Sen mesela Ramazan'ın şunu değiştirmek istiyorsun. Sadece bu kolonu. Bu kolonu değiştirmen için bu kolona bir where çekmen gerekiyor. İyi de kardeşim, adı Ramazan olan dersen hepsi değişir. Sadece 526 değiştirmen için içinde bir ID'si bu olanı görmek mantıklı. Bu yüzden bir clustered index tutmak her zaman mantıklıdır arkadaşlar. Onun dışında column store indeksler var. Zaten non-clustered yani clustered indeksler row store tutar. Clustered column store indeksler ise column şeklinde tutar. Zaten column store indeksler daha büyük milyarlık veriler, 2 milyarlık, 10 milyarlık verileriniz varsa column store index tutmanız tavsiye edilir. Hem veriyi daha sıkıştırdığı için veriyi daha az yer kaplar storage'larınızda ve de özellikle ve özellikle istatistikler anlamında inanılmaz hızlıdır. Ama tekil sorgu atacaksanız row store atmanızı öneririm. Onun dışında arkadaşlar devam edeyim. Şimdi örnek veriyorum. Bir tane indeks oluşturalım ve öyle devam edelim. Açtım. Şimdi arkadaşlar indeks oluşturacağınız zaman şöyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Bunu isterseniz kodla da yazar, istersek böyle, fark etmez. Şimdi arkadaşlar burada adını veriyoruz vesaire. Şimdi unique. Unique'deki mantık şudur. Siz eğer ki geldim buraya, adı seçtim ve unique dersem arkadaşlar, bu indeksi attığımda şunu söyleriz indekse: kardeşim, adı bu column'daki tüm değerlerin hepsi unique'tir. Örnek veriyorum, siz unique'lik ne derler ona, kısıtlaması istiyorsunuz. Yani burada bir aynı değerden olmasını istemiyorsanız o zaman buraya unique değeri işaretlersiniz ve böylece olası bir durum içinde yanlışlıkla atmanızı engeller. Yani unique o yüzden bir tabloda tekilliği istiyorsanız bunu buraya koymanız mantıklı. Yanlışlıkla olası bir indeks, yanlışlıkla olası bir insert yapmanızı engeller arkadaşlar. Unique'in mantığı budur. Şimdi benim adı kolonum unique olmadığı için zaten hata verecektir. Arkadaşlar daha sonra örnek veriyorum, adı kolonuna indeks atmak istiyorum. Bakın zaten burada söylüyor. Identity'si yok, işte şey geçebilir bunlar. Bunun kendi şeyi. Bir de ascending, descending mantığı var. Yani tersten mi sıralayayım, düzden mi sıralayayım? Ya bu default olarak kalabilir. Çok da önemli değil zaten. Öyle büyük bir önemi de yok ama hani sallıyorum, sürekli verileri daha çok sondaki verileri şey yapıyorsanız, sorguluyorsanız hani ID'ye göre ya da adına göre descending yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar adının içinde bakın bir de burada include columns diye bir şey var. Şimdi include columns'ı açtım. Mesela bakın.
Burada adresi diye bir nvarchar max yerimiz var. Şimdi koydum. Arkadaşlar, peki neden include columns'a ihtiyaç duyuyoruz? Bunu niye koymuşlar? Şimdi bunu neden koymuşlar arkadaşlar, biliyor musunuz? Bunun için şimdi siz burada örnek veriyorum, adı Ramazan olanları burada where'lemek istiyorsunuz. Geldiniz ve işte adı Ramazan olanlar gelsin diyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Sağlıyorum. Şimdi eğer ki sadece adı olana indeksin included olmadığını düşünün ve adı olanı atarsanız şimdi bu veri tabanı gidecek arka tarafta kendine göre bir ne derler ona şey oluşturacak. Query plan oluşturacak. Şimdi query planında Ramazan olanları bulacak. Bu Ramazan olanların ID'leri ne mesela? Şunlar. Doğru mu? Örnek veriyorum. Daha sonra gidip bu ID'den sorgu alıp adresini, işte bu un yazdığım şeyi getirecek. Mantık bu. Yani aslında iki sorgu birden atacak. Önce Ramazan'ı gidip bulacak şunları. Bu ID'leri alacak. Sonra bu ID'lere sorgu atıp gidip bunları bulup getirecek. Ama oysa ki ben adının içine adresini de ekleyip bir de bu un dediğim şeyi eklersem böylece tek bir sorgu içinde zaten bu Ramazan non-cluster'ın içine, yani adının içine bunları da include'unu eklediğim için tekrardan ekstra olarak bu sorguya gitmesine gerek kalmayacak. Bu da sorgu performansını arttıracak. Ama şu an mesela adı ve adresi dedim. İndeks attığımı düşünün. Şu an yaptığımı düşünün. Yine değişen bir şey olmayacak. Çünkü siz onu da istiyorsunuz. Oysa ki burada onu istemezseniz sadece bunun için sağlıyorum. Ramazan diye bir şey yok tabi de. Bunun için sadece atsanız böylece şunu yapacak. Gidecek. Zaten bu kolonların hepsini o kendi non-cluster indeksine tuttuğu için sorgu ekstra bir sorgu daha çalıştırmayacak. Zaten hani görürsünüz bunun mantığını. Hatta şöyle yapalım. Görmüş olun. Bakın arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle şu gelsin. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Daha da batırdım. Şimdi bakın diyorum ki adresi olanlar bu gelsin. Arkadaşlar şuradan bir query planımı bir açacağım. Tamam mı? Bakın query planımı açtım. Hop. Basamadım mı? Heh, basmışım görmedim. Şimdi bakın. Bunda ne var? Ha tamam, daha normal adına bile indeks atmadım. Önce bir adına indeks atalım. Şunu bir remove edeyim. Sadece adına bir indeks atmak istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Video biraz uzun olacak ama anlatmaya çalışıyorum. Şimdi adına indeks attım. Şimdi gidip indeks scan yapmayıp adından bulmasını bekliyorum. Tamam mı? Çalıştırdım. Bakın arkadaşlar. İndekslik yaptı. Benim buradaki kendi verdiğim gördüğünüz gibi bu şey o ne derler indeksi kullandı ve ekstra olarak burada bak klookup denen bir şey yaptı. Şimdi buradaki klookup'taki mantık şudur arkadaşlar, bakın. Şurada söylüyor zaten bak. Diyor ki output list olarak bak şurayı göstermeye çalışıyorum. Gidiyor da üstünden gidince bak şuradaki görüyor musun? Table'de adresi diyor output verdim bakın. Şu an output listin hemen üzerinde görüyor musunuz? Diyor ki adresi diyor, ben buradan benden adresi istedi. Örnek veriyorum. Ben şurada unu da çekseydim, az önce un dediğim şeyi de çekseydim bakın.
Buraya yaklaştığımda bakın ne diyor? Adresi ve unu çektim. Neden? Table'dan bak buradan unu ve adresini çektim diyor. Gördünüz mü? Yani biz böylece ne oldu? Önce gitti normal buradaki index 2 kullandı. Bakın adını ve ID'yi çekti. Bakın şöyle gidiyor ama hemen output listin altındakini görebiliyor musunuz? Bak adı, ID ve adı çekti. Daha sonra gidip bu ID'den bakın gördünüz mü? Object'ten ID'den adresi ve unu çekti. Oysa ki ben bunu şöyle yapsaydım. Geldim buraya. Properties dedim. Ve include'un arkadaşlar sadece adresini ekliyorum, tamam mı? Include'un adresini ekledim ve tekrar bir daha, evet, yeniden oluşturacak. Şimdi bakın tekrardan oluşturdu. Şimdi bir daha çalıştırdığımı düşünün arkadaşlar. Unu da içine çektiğim için bakın yine keylookup'tan gitti. Ama bakın bu kez sadece unu çekti, görüyor musunuz? Bakın az önce burada adres de vardı. Şimdi output list bakın şurada sadece unu çekti. Ben buradan unu da istemezsem şöyle sadece böyle çalıştırırsam bakın arkadaşlar sadece index'tik. Çünkü zaten şuradan baktığınızda output listin içinde sürekli gidiyor, gıcık ediyor beni ya. Output listin içinde gördüğünüz gibi adını ve adresi zaten bu non-clustered'ın içinde olduğu için tekrardan ekstra bir işlem yapmasına gerek duymadı. Yani mantığı budur included'un. Siz included'u tabii ki de ne kadar fazla verirseniz o kadar yer kaplayacaktır. Örnek veriyorum, hepsini verirseniz daha fazla. Yani ihtiyacınızın dışında zaten mantık şudur kardeşim. Select sorgusuna yıldız atmak saçmalık. Select yıldız from saçmalıktır. Siz ihtiyacınız olmayan veriyi çağırırsanız ekstra olarak arkada SQL bir işlem daha yapar. Benim normal şartlarda burada ihtiyacım olan sadece adres ise adresi almalıyım. Hani ya da adı ise adını almalıyım. Geri kalanını almak mantıksızlık. Yani unu aldığım anda buradaki un ya da gereksiz ya gelsin bir şey olmaz dediğiniz herhangi bir şey burada gördüğünüz gibi bir işlem maliyeti daha doğuruyor. Gördüğünüz gibi bir maliyet daha doğuruyor buraya. Yani included'un mantığı budur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir daha devam edeceğim. Unique'i anlattım. Unique klasik, yani o attığınız şey unique olmak zorunda. Birden fazla atabilirsiniz. Yani sadece örnek veriyorum, şuraya at dedik. Adına unique olabilir ama adıyla beraber un dediğimiz şey de unique olabilir arkadaşlar. Yani ikisinin uniqueliği sağlanacak bir tabloda aynı anda bir row içinde. Burada bir şeye dikkatinizi çekmesini istiyorum. Hani dipnotlarıma baka baka gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim normal şartlarda şuna bir remove edeyim, hepsi gelsin. Normal şartlarda bakın az önce adres diye bir kolonum daha vardı. Peki niye adres kolonum burada şey atamıyorum? Niye gelmiyor? Oysa ki included'da mesela geliyordu bak. Örnek veriyorum. Adını ekledim.
Includes'un içine bakın adres verim geldi. Neymiş? Nvarchar max. Evet, burada bir şey daha öğrenmiş olduk. Arkadaşlar, eğer ki data type'ınız nvarchar max ise buna indeks atamazsınız. Yani normal non-clustered index atamazsınız. Çünkü nvarchar max demek 100 bin, 50 bin, 60 bin her neyse karakteri sağladığı için buraya indeks atmanız yani çok maliyetli olacağı için buna attırmıyor SQL. Bunun yerine zaten full text search indekslerimiz var. Zaten bu kadar büyük bir şey indeks atmanız da bir şeyi değiştirmez. Zaten o sorgu çok geç çalışır. O yüzden zaten hiçbir anlamı olmayacağı için SQL bunu attırmıyor ya da arka tarafında kendine ait bir şeyleri vardır veri tabanı motorunda. O yüzden nvarchar max'ı attırmadığını da buradan görmüş olduk. Full text search indekslerle bunu hallediyoruz. Zaten videolarda var. Şimdi arkadaşlar, buraları gördüğümüze göre bir de şu sol tarafta General, Option, Storage ve Filter'da neler oldu bir bunlara bakalım. Şimdi General tarafım bu zaten. Şimdi Option'a geldik arkadaşlar. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Şimdi Option. Option'da gördüğünüz gibi ki Auto Recomputed diyor istatistikler. Diyor ki istatistikler bir otomatik güncellensin mi? Evet arkadaşlar, istatistikleri otomatik güncellemezseniz zaten SQL nasıl bir plan oluşturacağını, indekslerin içinde hangi verilerin nereden kaç tane olduğunu hepsini istatistiklere bakarak öğrenir. Yani istatistikler yoksa attığınız indekslerin hiçbir anlamı yoktur. İstatistiklerin güncel olmak zorunda. Yani ben buraya adına indeks attığım zaman SQL arkada kaç tane adında Ramazan geçenler var bunları bilecek. Kaç tane Göksoy geçiyor bunları bilecek. Bunları bilmezse zaten hiçbir anlamı yok. O yüzden istatistikleriniz güncel olmak zorunda. Auto Recomputing istatistik mantıklıdır. Yeri gelir kendi istatistiklerinizi güncellersiniz. Çok çok büyük veri tabanlarınız olursa, performans sorunlarınızı yaşıyorsanız vesaire vesaire. Arkadaşlar ikinci tarafta işte diyor ki ignore duplicate values, yani duplicate verileri ignore et, yok say. Peki bunun mantığı nedir? Arkadaşlar mantığı şudur. Siz burada bakın unique'i işaretlediğiniz zaman zaten unique işaretlemezseniz bunu seçtiğinizde bile bir anlamı yok. Zaten direkt diyor ki ignore duplicate values is for unique index. Yani unique index'i seçeceksiniz. Şunun mantığı şudur arkadaşlar. Siz örnek veriyorum burada unique seçtiğiniz zaman gelip burada ignore duplicate values'te true yaptığınızda şunu yapar. Normal şartlarda siz unique seçtiğiniz bir yere ne yapamazsınız? Aynı değerden atayamazsınız. Adı değerinde diyelim unique yaptınız ve Ramazan eklediniz. Bir Ramazan daha eklemeye çalıştığınızda hata verir. Der ki duplicate is value. Ama ignore duplicate values dediğinizde bunu yok sayar ama veri içeriye atmaz. Hani veri içeri atmak kesinlikle olmaz. Sadece size bir uyarı mesajı gönderir. Hatta onu da şöyle göstermeye çalışmıştım. Şurada görebilirsek. Şöyle mi gösterecektim?
Mesela hop. Bakın burada mesela böyle bir TT diye veri tabanım var. Ben bu TT veri tabanına az önce şöyle göstereyim bir. Bakın ignore yaptım. Ve burayı da duplicated values dedim. Tamam mı? Yani bu duplicate verileri almasın. Mesela şimdi insert etmeye çalıştığımda arkadaşlar bakın zaten bu veri olduğu için, hatta şöyle göstereyim. R11 diyeyim, tamam mı? Şimdi bu veri yok. Bu veriyi önce insert ediyorum. Bakın aldı. Bir daha insert etmeye çalışıyorum. Duplicate values ignored diyor. Yani aslında bu uyarı mesajı veriyor. Oysa ki artık veriyi atmadı. Hani öyle bir veri kesinlikle yok. Etkilenen bir şey yok. Yani şöyle veriye baktığınızda zaten göremeyeceksiniz. Bakın 28 tane var. Bir daha deneyeyim. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Hop 32 niye? Ha, üzerinde olanlardan devam etti. Neyse. R, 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 R diğerlerini hep yanına yazdı. İlkinde ignore'u gördünüz. Çünkü aynısından olanlar vardı. Mantık bu. Şu an ben biraz fazla bunları bir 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 fazla yapınca hepsini yan yana yazdı. Şöyle şöyle gitti. Ondan dolayı attı arkadaşlar. <laughs> Mesele mantığını anlayın. Devam edelim. Neredeyiz? Şuradan devam edelim. Geldik arkadaşlar Options'ta Ignore Duplicate Values mantığını anladık. Şimdi Allow Race Locks ve Allow Page Locks mantığında şu vardır. Siz index attığınızda bu arkadaş row bazlı ve page bazlı kilitleme yapsın mı? Siz normal şartlarda index attığınız bir tabloya, mesela milyarlık bir tablonuz olduğunu düşün. Index atıyorsunuz ya da indeksi reorganize, rebuilding ediyorsunuz. Arkadaşlar bu durumda veri tabanı atacak select sorgularını kitler. Yani bekletir. Lock'a alır. Bekler. Niye? Bunun bitmesini bekler. Şimdi siz bunu yapmazsanız veri tabanında bu kez hani doğru veriler almamış olabilirsiniz ve veri karmaşası yaşarsınız. Bir sıkıntı olur. O yüzden bu kesinlikle true olması önerilir. Bunu false yapmanız önerilmez. Verinin bütünselliği açısından, çünkü bozulmalara neden olur, sıkıntı olur. O yüzden veri tabanı şey atarken, indeks yaparken kesinlikle bunun açık olmasını tavsiye ediyorum ve önerilen de budur. Şimdi ikinci tarafa geliyorum. Şimdi bunu gösteremem size çünkü çok büyük veri tabanı olması gerekiyordu. O kadar verim yok zaten, hemen yapıyor. Arkadaşlar Maximum Degree of Parallelism dediğim MaxDop. MaxDop, bizim MaxDop'un ne olduğunu bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. MaxDop paralel worker'lar üzerinde sizin işlemcinizin üstündeki şeyleri kullanmaya yarar. Çekirdekleri kullanmaya yarar. Yani normal şartlarda sizin 16 çekirdekli bir makineniz var. Siz eğer ki buraya 0 koyarsanız atacağınız bir indeks çok uzun sürerse diğer sorguları da yavaşlatır. O yüzden MaxDop kullanmak her zaman mantıklıdır. 2, 4, 6 her neyse kullanın. MaxDop sorgularınızı atmazsanız veri tabancılar size der ki kardeşim şu an öyle bir CPU kullanıyorsun ki diğer sorgulara cevap veremiyorum. Bunu ya MaxDop'unu düşürerek gönder ya da ben kapatıyorum deyip kapatabilir. Yani bu sizi uyarır. O yüzden MaxDop genel manada 1 seç. Yani 0 ise zaten ne kadar varsa kullanır o an. Ama 1, 2, 3, 4, 5 ne vermek isterseniz kendi çekirdeğinize göre büyükse daha fazla, daha azsa daha az verebilirsiniz. Yani bu tamamen MaxDop'la ilgili bir durum. Daha sonra Optimize for. Ha. Arkadaşlar, buradaki sequential key dediğimiz mantık da şu. Açıkçası bunu ben de çok kullanmadım. Burada şunu söylüyor. Eğer ki siz bir integer, yani big integer bir değer kullanacaksanız, mesela az önce benim şu yaptığım nerede? Heh. Buradaki mesela. Gördünüz mü? Otomatik artan identity yapmışım ben bunu. Mesela bunu tersten sıraladığımda her seferinde primary key buna yaptım ve bu artan sırayla ilerliyor. Şimdi arkadaşlar, siz böyle yaptığınız zaman diyor ki sen bunu true yap. Bunu true yaparsan diyor, ben daha az diyor şey daha nasıl söyleyeyim, yeni indeksler, insertler yani geldikçe bozulmaları daha az yaparım. Neyin nerede olduğunu daha iyi bilirim. Bu özellikle SQL Server 2022 ile gelen bir özellik. Optimize ediyor yani sequential, hani artan key'leri. O yüzden bir primary key varsa big integer şeklinde büyüyen identity şeklinde bunu açmanızı tavsiye ederim. Özellikle insert'ü çok bol olan tablolarda aynı anda binlerce, yüz binlerce ve hatta birden fazla aynı anda bunu açmanızı tavsiye ederim. Göreceksiniz, veri tabanınız daha tutarlı olacak. Devam ediyorum. Diyor ki yaparken diyor sort in tempdb'yi kullan. Şimdi arkadaşlar, tempdb kullanmak her zaman mantıklı değil. 100, 200, 1000, 10 bin, 100 bin verilerde tempdb kullanmak mantıklı değil. Bırakın kendi tablosu üzerindeki MDF, LDF'leri kullanarak bunu yapsın. Ama milyarlık, milyonluk verileriniz varken böyle yapmanız performansı daha da arttırır, daha iyi olur. Ama küçük verilerde yaparsanız gerekirse tempdb kullanacak vesaire. Ama tabii tempdb'nizin de bulunduğu diskin gerçekten hızlı olması gerekiyor. Zaten tempdb'deki yeriniz gerçekten hızlı ve başka bir diskte olması önemlidir. Zaten bunu Always On derslerimizde anlatmıştık. Datanın, log'un, tempdb'nin, backup'ın hepsinin farklı yerlerde olması best practice'lere daha uygun. O yüzden bunun arkadaşlar çok büyük bir tabloya indeks atıyorsanız, milyarlık bir tabloya ve tempdb'nize de yer varsa bunu true yapmanız ciddi performans artışlarına sebep olacaktır. Fill faktörü mantığı arkadaşlar şudur. Şimdi fill faktörü şöyle anlatayım. Şimdi normal şartlarda siz fill faktörü 0 yaptığınızda SQL gider, indeksini atar ve 100 üzerinden başlatır. Tamam mı arkadaşlar? Page'ler var SQL'de, hani artık bu seviyelere geldiyseniz biliyorsunuzdur. Her page page bunları verileri alır. 8 kilobayt her neyse. Bunların üzerine verileri tutar. Arkadaşlar, normal şartlarda 100 veriniz var. 100'ünü de sırasıyla koyar ve ilerler. Ama fill factory'e siz burada örnek veriyorum 70 derseniz şunu söylüyorsunuz. Kardeşim, sen bu oranında page'lerin her birinin de sadece %70'ini doldur ve %30'unu boş bırak. Böylece yeni gelen verileri aralara sıkıştırır. Böylece ne olur arkadaşlar?
Indeks bozulmanız çok yavaş olur. Bunu 50, 60, 70, benim bazı tablolarımda bunlar 50, 60, 70 mesela çok hızlı bozulan, çok sürekli insert yiyen tablolarımda bunlar 70, 80. Peki dezavantajları nedir? Tabii ki de gereksiz yere storage ne derler yer kaplar. Ayrıyeten bir de bir miktarda olsa tabii ki de select sorgularınızı yavaşlatabilir. Çünkü bir yer çok büyüyor ama indeks bozulmalarına göre de tabii o atılan select sorgusunun çok da bir önemi kalmıyor. O yüzden bunun genelde olduğunu bilin. 70 yazarsanız 70'ini doldurur, 30'unu boş bırakır. Arkadaşlar, şu pad index dediğin şeyin açıkçası ben de ne olduğunu tam bilmiyorum ama Fillfactor'le alakalı bir şey olduğunu biliyorum yine. Fillfactor arasında yine bu da buna benzer bir işlemler yaptığı söyleniyor. Pad'ler arasında işte boşluklar bırakıp yine aynı şekilde indeksin bozulmalarını engelliyormuş. Açıkçası çok bilmiyorum. Bilen biri varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Olabildiği kadar bunları anlatmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar, bir de storage kısmı var. Şimdi burası da önemli bir grup. Normal şartlarda herkes şak diye alıp burada pat diye basıyor ve hiç buralara dikkat etmiyor. Arkadaşlar, aslında bu da çok dikkatli. Çünkü file group primary şu an. Şimdi file group'un primary olması şu demek. Siz hani dedim ya best practice'lerde normal şartlarda tüm tablolarda MDF ve LDF'lerin, NDF'lerin, NDF'lerin diyeyim farklı tablolarda olmasını, farklı file gruplarda olması bizim için iyidir. Niye? Veriyi kurtarma açısından, backup alma açısından, işte sorgulama açısından, yarın bir gün bir sıkıntı olduğunda bu veriye işte müdahale etmek açısından file gruplarını ayrı yapmak iyidir. Ama siz hiçbir şey yapmazsanız bu gider primary'nin üzerine yazar. Şimdi primary'nin üzerine yazmasını açıkçası istemeyiz. Mantıklı değil zaten. Bu yüzden olabildiği kadar tüm tablolarınızda farklı bir file group kullanmak mantıklıdır. Hemen şurada onu da bir hızlıca yapalım. Nasıl olduğunu da hatırlamış olalım. Geldiniz arkadaşlar. Bu database'in üzerinize geldiniz ve şurada bakın zaten file file gruplar var. Önce bir file group oluşturuyorum. Diyorum ki işte index table 1. İstediğiniz ismi verin. Index table 1'i verdim. Geldim arkadaşlar. Buraya şimdi bir file oluşturuyorum. Eklemesini yaptım. Dedim ki index file 1 diyorum buna da işte table 1 vesaire.